Evet, motosiklete fısıldayan adam. Ne yapıyorsun?
Evet abi. Şimdi bu yamulmuş olan maneti düzeltmeye çalışacağız. Şimdi bunun normal duracağı yer burası ama freni sıktığımız zaman buraya değiyor. Tam sıkamıyoruz. Şu kısım eğilmiş. Bunu biraz daha böyle geri alacağız. Burası sabit kalacak.
Hmm.
Burada fazlaya kaçmıyoruz. Bizim amacımız şu an tamamen düz olsun değil. En azından biraz kullanılabilir hale gelsin, değil mi kardeşim?
Evet. Nispeten. Nispeten düzgün olsun arkadaşlar. Mevzu o.
Biraz daha düzelse iyi olur bence.
Buradan da anlayabileceğiniz gibi aslında Moto Garaj e, işten çok fazla anlamıyor. Bütün işi İlker yapıyor. Gördüğünüz.
Aynen. Bak alüminyum size bir aslında metal size konuşuyor, tamam mı? Siz bir işlem yaparken.
Hı.
Mesela bak ben bunu oynattım. Daha diyor ki yapma abi diyor. Eğrilik görebiliyor muyuz?
Biz şu an göremiyoruz.
Aynen.
Tatlı sıkıp bırakıyoruz değil mi abi?
Aynen. Çok aşırıya kaçmıyoruz.
Çünkü buradaki hissiyatı kaybedebiliriz o zaman, değil mi?
Yani bir de fazlaya kaçıp kırma ihtimaliniz var.
Evet.
Çünkü alüminyum çok pis bir metaldir. Hafiftir. Çok güzeldir.
Na
Paslanmaz ama aynen abi.
Nazlıdır.
Zorladın mı inceldiği yerden kopar abi. Bence güzel oldu abi.
Evet, gayet iyi oldu abi. Şimdi fren hissi daha da artmıştır. Şimdi C B F'ten daha iyi tuttuğu açık, aşikar yani.
Aynen. Aynen.
Bu da motosiklete fısıldayan adamın motosikleti. Görmüş olduğunuz gibi.
Türk bayrağını çek abi. Evet, fren değiyor bunlar. Bir miktar değiyor. Onu da bir yaşam alanı bırakalım. Hah, bu ayar iyi.
Tabii ki şu kutunun da yamuk olmaması gerekiyor değil mi abi?
Aynen. Üst merkez. Onu da bakacağız.
Evet. Hidrolik. O kutunun ismi de hidrolik haznesi değil mi?
Aynen. Üst merkez, hidrolik haznesi, depo, şaşal diyeni bile duydum ben.
Merkez. Aynı zamanda <laughs> master silindirin olduğu yer.
Aynen.
Evet. Manet düzeltme işlemimiz de böyleydi.
Aynen. Bu şekilde düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Tamam, bu çok pahalı bir şey değil de düşünün ki kırsal bir yerde yaşıyorsunuz ve bulamadınız. Olur gidersiniz motorcuya, uymaz. Öpe öpe bunu kullanmak zorunda kalabilirsiniz.
Evet.
Bu şekilde abi çok böyle şey olmadı. En azından yaşar bak, işinizi görür.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi takip etmeye devam edin.
Aynen. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilsen abone olmayı da unutma.
Moto Garaj ve motosiklete fısıldayan adam.
Aynen. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.